Evet, bir internette dalgalanma oldu. Yayın bitti, yerli. 5 dakika içine geliyorum. gidiyor koyduğu. O kadar mesaimiz var insan bilir ki abi oyunun sesi çok açık. %50 %50 %50 %50 %50'ye çekelim. Rahat edin. He? Biraz daha keyif olur şimdi. Evet olur muyuz? Geldin mi Galaxy? <laughs> Online. Rank of day, quick. Invite. O, benim buraya gitmem lazım. O iş uzar moruk. Bu arada kariyeri o şey üzerinden değil de normal yapmak istiyorum ya. right now. Ben bu şeyi girmeden seni davet edebiliyor mu? Online'a. Rain championship. Stand Quick fight. Quick fight diyelim bakalım. Ne olacak? e spor aboneliği istiyorum. O iş yalan olur ya. Şu an uğraşamayacağım onla. Biz kariyer modunda biraz daha dövüşelim. Fight of context part history part evolution okay kaç tane var 161 140'a e düşüyor Footwork, block bloğu yükseltelim speed power punch speed punch speed yükseltelim moruk Punch power da yükseltelim. Yumruğumuz güçlü olsun. Gerisi hallolur. Bir de şunu, şunu yükselttik mi? Tamam. Moves. Okey. Abi kendi karakterini oluştursana. Oluşturdu zaten. Edelik şey mi? Sıfırdan kendi karakter mi? Yaparız onu da ya bir gün. uan değiller. Today we're really gonna be no match for you. Oh, wow. Wow. Yes. That punch damaged him. Yes. Let's go. Hediye gel, gel. Okay. Ben seri maç mı muyum ya böyle kariyer modunda? Neyse düz maç atalım bari ya. şeye daha bakacağım. Contract okay. Benim şey yapmak için şu infoyu mu tamamlamam gerekiyor acaba? raining day Trainingi bitirmem mi gerekiyor benim ya? Neyse. Gel bir yere. Bir daha gel. Dur. Değil. Dur. Gel geri ya. Girmeyeceğim. Abi iki dakika bekle. Sonra VS'ye geçeriz. Kanka VS'ye gelebilmem için giriş yapmam gerekiyor ondan. Yüksek ihtimal alacağım zaten. Burada normal 1-2 maç daha atayım. Normalde God of başlayacaktım. Ne Normalde God of War oynayacaktım. Ama araya birkaç gün zaman girecek. Çok şey olmasın diye. Sağ oldum. Burada bir tane Çinli abla vardı ya. Nerede o? Az önce oyunda Ha şu. Kırmızı şort değil. Karşıya da Random al bir tane. <laughs> <laughs> Gadop var Ragnarok'ta başlayacağım ama büyük ihtimal Perşembe ya da Cuma günü başlayacağım

Shots landing on both sides here. Oh, and there's another combination. She's turning this into a sparring session, just high volume, and her opponent's got to make some adjustments. Opponent has yeah. to make but she has to interrupt those combos. When she gets going into her combination, opponent needs to interrupt that. And she is this free flowing. It is very difficult to deal with. So just over 20 total strikes that have now landed. Yeah, tiny tornado Tisha Torres. Alright, so she misses there with the strike and at this point what do you do you getting on the bike to try to preserve some Yeah yeah. You to find a yeah. got little. Uh, right, so so her looks like she up having, She's got protect that cut. No, I mean, Olsun. Gördün mü sabah? Yani. Misses with a left hook there. All right, well, if you've been watching, you know her uppercut has been absolutely on point here tonight, DC. No reason to think she won't get right back to it. No, she needs to go right back to doing it. It's working. She's very good at it. I think it's her best punch, and it's shown in this fight. She lands a huge leg. Like, another one. Çok stok atladılar ya. Şimdi oynamak istediğim iki ya da üç tane oyun kaldı. Bir Witcher, iki God of War, daha doğrusu bir God of War, iki Witcher. Sonra bir de Assassin's Creed serisine başlamak istiyorum da. Bakalım ne zaman yapacağız. Assassin's Creed, Valhalla ile bir başlarız. Abla çektim tabi tabii enerjiyi. O, oh, enseme vurdu şerefsiz. Oho. Bu galiba biz kaybedecek. oynuyor. Yok ki. Olsa oynarım. Abi çok pahalı. aynen. Pahalı olmasa oynarız da. Oğlum mı? Evim kara öldü. Baksana hiç. Ne tekme atabiliyor, ne top atabiliyor. Tam vur öldür bitsin bari be. Vur. Bak bıraktım vur. Tek bacak çalışıyor. Ya vur öldür ya uğraştırma be abla. Ha? Vur bir tane vur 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 daha çok vur daha çok vur. da Evet son bir maç daha atar ve ben kaçan zil. Biraz şu bir sonraki yayında oynayacağımız oyunlara bakarız. Ben bir kız kavgası daha yapalım ya şöyle. Roy Kim, Larry, lightweight. Abi Rocket League hiç girmiyoruz da. Rocket League girmiyoruz. Evet. Aslında ama sildim galiba ben onu ya. Silmediysem aslında bir Rocket League de girilebilir ha. Ancak Rocket League çekti. Şu an bir Rocket League oynayasım geldi. A B N tabi ikna ederim. Tamam sen git onu ikna et. Ben gireyim şuradan bir bakayım. Boyun duruyor mu durmuyorsa indirmeye başlayayım. Sen onu ikna et, girelim. Geleceğim ben de şimdi onun yayınına. ikna edebilirsen gireriz. Edemezsen girmeyiz hiç. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abi ufak yalan söyleyeceğim. Beni ilgilendirmiyor. İstediğini söyle. Edersen gireriz. Etmezsen giremeyiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yayını beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. tamam görüşmek üzere hoşça kalın